Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Anlam belirsizliği ilgili bir ödevimiz vardı. Hemen bakalım virgülden dolayı mı, kişi zamirinden dolayı mı bulalım. Okula gitmediğini bugün öğrendim. Kimin? Senin mi? Onun mu? Senin okula gitmediğini bugün öğrendim. Onun okula gitmediğini bugün öğrendim. Kişi zamirinden kaynaklı değil mi? Kardeşini evde göremedim. Senin kardeşini evde göremedim. Onun kardeşini evde göremedim. Olur mu? Olur. Yine neyden kaynaklı anlam belirsizliği var? Kişi zamirinin olmamasından. Gazeteci kadının sözlerini dikkatle dinledi. Gazeteci kadın yoksa gazeteci, virgülden değil mi? Ben virgül kullanmalıyım. Virgülden dolayı anlam belirsizliğim var. Öğretmen odasından dalgın bir şekilde çıktı. Öğretmen mi çıkmış odadan yoksa öğretmen odasından biri mi çıkmış? Virgül kullanmalıyım değil mi? Yine ne var? Virgülden kaynaklı bir anlatım bozukluğum var. Virgülü kullanmadım. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Senin adını mıh gibi mi tutuyorum? Onun adını mı mıh gibi aklımda tutuyorum? Bilmiyorum. Kişi zamirim var değil mi? Kişi zamiri kullanmadığımdan dolayı bir anlatım bozukluğum var. Resmini yıllar yılı sakladım raflarda. Senin resmini yıllar yılı sakladım raflarda. Onun resmini yıllar yılı sakladım raflarda. Senin mi, onun mu? Bilemiyorum. Kişi zamirini kullanmadığım için anlam belirsiz. Yabancı çocuğa farklı bir şeyler verdi. Yabancı çocuğa farklı bir şeyler verdi. Yabancı çocuğa farklı bir şeyler verdi. Ne oldu? Virgülden kaynaklı anlatım bozukluğu. Gözlerinin rengini çok ilginç bulduk. Senin gözlerini çok ilginç bulduk. Onun gözlerini çok ilginç bulduk. İkisi de oluyor mu? Evet oluyor. Yani kişi zamirinden kaynaklı anlam belirsizliği var. Evet arkadaşlar. Bu konumuz da burada bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.